Trump'ın zaferinin İsviçre'deki yankıları. Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın başkanlık seçimlerini kazanması İsviçre'de de yankı buldu. İsviçre Cumhurbaşkanı Viola Amherd, Trump'ı tebrik ederek iki ülke arasındaki güçlü ilişkilere vurgu yaptı. Ancak İsviçre siyaseti bu konuda farklı görüşlere sahip. Yeşil Parti Başkan Yardımcısı Nicolas Walder, Trump'ın yeniden seçilmesini demokrasi ve iklim değişikliğiyle mücadele açısından tehdit olarak değerlendirdi. Sosyal Demokrat Parti Milletvekili Fabian Molina ise Trump'ın zaferini dünya için yıkıcı bir haber olarak nitelendirdi. Öte yandan sağcı İsviçre Halk Partisi'nden Nicolas Kolly farklı bir yaklaşım sergiledi. Kolly, Amerikalıların uyanık değerleri reddettiğini ve Trump'ın İsviçre'nin tarafsızlık politikasını güçlendirebileceğini savundu. İsviçre medyası ise Trump'ın cezai hüküm almasına rağmen yeniden başkanlık koltuğuna oturmasına ve 2021'deki kongre baskınına odaklandı. Bu olaylar İsviçre'de endişe yarattı. İsviçre iş dünyası da Trump döneminde artan gümrük tarifelerinden kaygı duyuyor. İsviçre Makine Endüstrisi Birliği, Swissmem, ABD ile serbest ticaret anlaşması imzalanması umudunu dile getirdi. Sonuç olarak Trump'ın zaferi İsviçre'de hem endişe hem de bazı fırsatlar yarattı. İsviçre'nin bu yeni duruma nasıl uyum sağlayacağını önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz.